Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün yani bu videoda Damla'yla beraber valiz hazırlayacağız. Çünkü Kore'ye uçacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ay ben de. Evet, biz şimdi burayı hiç açmayalım Damla. Aynen. Önce kıyafet alacağız. Kıyafet hazırlayalım. Bizim yani hazırlanmamız biraz uzun sürecek. Ben de o yüzden bunu bir video haline getirmek istedim. Neyse, biz hemen çok uzatmamaya çalışacağız yani. Aynen kanka, çünkü bayağı uzun olur sonra. Evet. Dur kapatayım şunu. Şunu alayım ben. Ben de pijama alayım. Kapanmıyorlar. Heh, kapattık şükür. Tamam, şimdi çantalarımızı alalım. Ben bunu alacağım. Arkada da valiz var ya.
Let's go istersen yap.
Tamam, bunlar burada dursun. Ay, burada dursun. Arkadaşlar bizim uçağımız kaçtaydı kanka? Bilmiyorum. Dur ben bir bakayım. Uçağımız arkadaşlar maalesef gece 2, 1.30'da. <laughs> Aynen. Çünkü başka şey bulamadım yani. Uçak bileti bulamadım. Şimdi bir de bundan alacağım ben. Kanka senin suyun da burada. Dur. Şimdi ben bir bakayım şöyle başka alacağımız bir şey var. Kanka cips alalım mı yanımıza? Alalım. Alalım. Yeriz.
Hani arkadaşlar tabii orada şey olabilir. Kanka çikolata eriyebilir. Aynen onu bırakacağım ya. Maalesef küçük çikolata. Görüşürüz. Seni bırakmak zorundayım. Evet arkadaşlar, biz hazırız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.